Arkadaşlar e, gecenin bir vakti e, sokağa çıktım, parka. Burası tabii Kavak gibi meydanda. Gördüğünüz gibi. Buraya ben e, zamanında tabii bayağı oldu. Ufak bir altın koymuştum. Onun testini yapmaya geldim. E, testi yaptım arkadaşlar. Hakikaten e, başarılı. Duran altını e, testini yaptım. Tabii ki çok çekinerek yapıyorum arkadaşlar videoyu. E, çünkü neden e, çekinerek yapıyorum? Çünkü e, gördüğünüz gibi açık e, burası. Ve şurada da kamera var. Görüyorsunuz bak, tam ortalıyorum. Direkte kamera var. E, o yüzden fazla uzatmıyorum. E, çekerken de mecbur e, video kaydını almak isterdim. Hani tam malzemeye nasıl gittiğini, nasıl şey, kapatma yaptığını almak isterdim ama e, yanımda videoyu çeken birisi yoktu arkadaşlar. Olmadığı için tek başımayım. O yüzden arkadaşlar e, kusura bakmayın ama e, hakikaten güzel bir çekim var. E, ufacık bir altını. E, ne kadar oldu ben de bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bayağı aylar oldu. E, oraya koyalı. E, duran bir malzememiz. Şu anda evime geldim, kapıma geldim. Videomuzu da sonlandıralım arkadaşlar.